Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kıymetlimle oturuyor mu bak. Oh. Kıymetli de burada.
Kıymetlimle oturuyorum. İki tane kıymetlim var yanımda.
Ha, senin senin diyorum yüzün niye gülüyor? Bundan gülüyor. Vay. Vay vay.
Ya şöyle çok nasip etsin düşünüyor.
Sabah sabah gittim nöbete lan. Neyse giriş yapamıyorum. Yanımdaki çocuğa sordum. Ya dedim ben giriş yapamıyorum. Dur dedi benim telefondan yapalım. Telefonu açtık onun telefonu. Yine giriş yapamıyorum.
Ne demek o?
yüz on ikiyi aradım. Dedim ki böyle böyle benim nöbetim var. Ben geldim ama giriş yapamıyorum. Tamam dedi. Giriş atıyorsun. İmza. Neyse nöbete e, dedi ben ismini not alıyorum. Sonra içeri girdik. Dedi oğlum senin eğitimin var. Ne eğitimi dedim. Bir baktım eğitim yazmışlar. Aradım şeyi.
Ay nasıl korktum, işten mi çıkarttılar diye.
Hı. Aradım şeyi. Aradım şeyi komutayı.
Heh, aradın komutayı.
Ondan sonra Üsküdar'a git dediler. Üsküdar'a gittim, eğitimden geldik. İşte iki buçukta çıktık. Evet Boncukcuğum. Demek kıymetlim burada. Vay be. Ne yemekler yaptın? Ne seviyordun?
Patatesli fasulye pişirdim.
Tamam ben ne yemeği seviyorum?
Sen
<laughs>
Söyle.
neyi seviyorsun? Karnıyarık seviyorsun.
Yo.
Ne?
Murat ne seviyor?
Murat her şeyi yer.
Bir tane sevdiği yemek söyle.
Ne seviyorsun sen Murat sen bilmiyorum.
Sen söyleyeceksin.
Hayır sana soruyorum.
Köy yemeği. Köy yemeğini
Koy.
Ya babaanne bak genelleme yapma.
çok severim.
Bir yemek.
Bir yemek.
Bir yemek. Bamyayı seviyor.
Ha bak. Onu biliyorum, beni bilmiyorsun.
Amca en sevdiğin yemek ne?
Sen bunu en sevdiğin karnıyarık, pilav.
Benim en sevdiğim yemek ne? Hayır. Benim en sevdiğim yemek ne?
Etli nohut.
Bak.
Yahu sen onları yiyorsun aman oğlum be.
Kıymetliyi biliyorsun değil mi?
Doktor güle güle yıkıldı bomba Süleyman.
Niye?
<laughs> Şimdi ya gittim ya daha yeni deminden geldim.
Ha. Ha.
Şey elindeki raporu düşmüş o şey. Görmüş onu.
Ha.
Yahu teyze diyor ben kaç sene <laughs> doktorluk yapıyorum. Sen aynı gün <laughs> ne zaman ben seni Marmara'ya gönderdim. Dayanamaz diye <laughs> sana ne yaptılar diyor.
Ha.
Güle güle yıkıldı doktor.
Allah Allah.
Vallahi kızım ben de anlayamadım dedim. Aşağı ben de dedim hani sen dedim, şu odaya git dedim imza at dedim dedim. Oradan sana randevu şey edecekler dedim dedim. Gittim oraya dedim. Yan binaya gittiler. Yan binaya gittim alt binadan ikinci, birinci kata çıktılar. Birinciden aşağı indirdiler. Yukarı çıkarttılar dedim.
Hı.
Kapıya vurdum dedim. Bir doktorla bir doktormuş dedim. Bir karıyla dedim. Bir adam çıktı dedim.
Hı.
Gel teyze gel gel dediler dedim.
Şuraya uzan dediler dedim. Hortumları görünce anladım dedim. Güle güle iyi ölmüşüm diyor kız karı nasıl dayandın diyor.
Eyvah eyvah eyvah.
Vallahi billahi öyle diyor. Nasıl dayandın sen ona diyor ya. Kız maşallah sapasağlam gelmiş bir de diyor bana. İkisi o sekreteriyle güle güle ilk defa diyor bir randevu almadan direkt diyor seni daha ilk defa duydum diyor.
Dedim mi Nurlu dedi bana diye.
İşte demedim canım.
Deseydin ya Nurlu
Gülmek ben ne bileyim ben anlayamadım doktor bir şey. Bir teyze dedi bunu dedi. On gün sonra çıkacak dedi.
Hı.
Bir kağıt dedi bana ben randevu alamıyorum dedim. Bu kağıdından gel dedi. Benim görmem lazım.
Hı.
Sen de dedi yara var dedi.
Hı.
Vallahi öyle dedi. Bir önemlidir. Önemsememezlik yapma dedi.
Allah Allah o kadar yani.
Ha. Şekerin bir hap vardı diye hani ben sana sen yut dediydim ya. O haptan bir daha yutma dedi.
Hı.
Bir bet yapmış bana.
Hangisi?
Eyvah eyvah.
Ha o pempa.
Pembe mi?
Bir bet yapmış diyor.
Ne yapmıştı?
Çoğalmış diyor. Bir bet hastası yapmış diyor.
Allah Allah.
Diyabet şeker değil mi?
Ha.
Şeker.
İdrarında intihap diyor.
Ha.
Neremde yok bir şey?
Hamilesin falan dedi mi?
Yok ya Allah göstermedi.
Tamam aman aman. Bir de başımıza onu çıkartma.
Allah göstermesin mi? Öyle bir şey olur mu?
Kral nerede?
Olabilir mi yani?
Orada.
Ne yaptı akşam?
Neyini yaptı?
He? Sabah ne yaptı sabah?
Bir şey yapmadı. Ben hastaneye on iki, on iki, bir, on iki buçukta gittim de saat deminden daha üç buçukta geldim.
Yatıyor mu?
Sıra, sıra gelmedi. Ne oldu biliyor musun? Lan bu bir şansım denk geldi.
Bak dur şimdi.
Aşağıya merdivenden indim, bir merdiven kaldı. İki baş açık karı bizim Zilara ayol. Aha burası Süleyman'ın. Kapıyı açtım, karşılaştım. Nişanı okumaya gelmişti. Boyabatlıymış sen biliyormuş. Özlem. Özlem değil bir karı. Özlem, Özlem. Betül mü dedi, Özlem mi dedi. Kızının nişanı varmış. Boyabatlıymış yani şeyde oturuyormuş ya. Taşlıbayır'da. Kocası hapisteymiş. Boyabatlı biliyormuşum sen gidiyormuşsun oraya. Bir şey ne getirdi bize diyor. Kardeşim benim o diyor. Nişanı varmış.
Ha, aradı aradı.
Nişanı aha bak nişanı çünkü.
Tamam tamam ha ha ha.
Nereye gidiyorsun poşetine dedi. Biz sana geliyorduk dedi. Ey buyurun ben dedim doktora gidiyordum dedim şeyimi göstermeye dedim. Bir sene devlet hastanesine mi dedi, devlet atıverir oraya beni.
Oh. İşine de geldi.
Gelirken de işte otobüsünden geldim.
Oh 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 oh. İşine de geldi. Maşallah. İyi, yarın da gidiyorum eğitime. Yarın da var. İki gün yarın.
Ne, ne öğretiyorlar?
Şey, iş, temel iş sağlığı. Temel iş sağlığı. Demek öyle gittin ha.
E o zaman da bir günde normal işim öyleyse.
Ha, cumartesi de normal işim var.
Cumartesi gel yanıma.
Surat sandıydım garibin doktoru vallahi.
Bir
Güle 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 o zaman dedim.
bir şey söyleyeyim mi sana? Herkes İstanbul'dan gitmiş hele.
Baba evet.
Herkes kaçmış ha. İlk defa ben trafiğin bu kadar bu saatte boş olduğunu gördüm. Ya var ama o kadar yok. Bekleme bekleme yok.
Vallahi hacasını nerede olsa bulur.
Herkes kaçmış.
Bulur.
Ya senin İstanbul aşkın ne anne bak. Şey, şıhlar bile ölmeden diyor ki acel, ya sen acel seni bunu da tamam mı?
İstanbul aşkı için, hayır İstanbul aşkı için demiyor. Kaç.
Tedbir Allah'ın, takdir, takdir Allah'ın, tedbir alacaksın ya.
Ben onun için demiyorum. Allah acalı yazdıysa bulur.
Sen şimdi bozuk uzun yola sorunlu arabayla gidiyorsun. Burası sorunlu bir yer. Allah Allah, şuna bak ya.
Yemek yedin mi? Fasulye koyun da ye.
Ne yemeği var?
Türlü yemeği.
Türlü mü?
Hmm.
İçinde et var mı?
Kıyma var.
Türlü de kıyma mı olur ya?
E, o ne varsa onu katarsın.
Arkadaş köri soslu tavuk ısmarladı bana.
Hmm.
Hmm.
Arkadaşın ki.
Ha.
Ve kız beraber çalıştığım kız şey e, Fatih var ya buraya gelen. Seni hastaneye götüren var ya kel çocuk şey.
Ha.
Kel diyorum çocuk. Kız da çocuk.
Ha.
Lan bir baktım. Onu, o bana diyordu eğitimim var diye. Ben bilmiyordum eğitimi. Lan bir baktım. Lan herkes tanıdık. Herkes bir, bir içeri girdi, herkes bana bakıyor böyle böyle. Lan dedim ben bilmiyorum eğitim oldu. Neyse Fatih'i de gördük. Sonunda karısı hamile. Şey dedi bana. Abi dedi ben dedi iki gibi çıkmam lazım dedi. İzin istesem verirler, verirler dedim. Sen sor bakalım. Neyse öğlen oldu saat birde dediler ki on ikide birde tekrar gelin. Gittik çay içelim hadi. İyi çay içmeye gidelim. Biz de yemek yerine girmişiz.
Ha, senin akın yaptırmış şeyi.
Ha.
Şeyde bir tane grubunda paylaşmış.
Bakayım. Adam da diyor ki burası diyor yemek yeri.
He. Grup, gruba atmış.
Ya dedi
Bu değil mi Akın Özen mi nedir? Adı.
Ahmet Boğaz'a yaptırmış. Ha. Ahmet abiye yaptırmış.
Bizim gruptaymış o ya, ben bilmiyorum.
Bak çekimleri de bulmuş. Hani bakalım gel yemeklerine.
Yemek koyuyor şimdi.
Çekide
Ay yaşa be!
Bu ne yapmışız böyle? Dur. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ya sen neredesin ya? <laughs> Sinirleniyor sana. Gülme sen, niye gülüyorsun? Niye sinirlendiriyorsun sen şimdi?
Ne haber?
İyi kralım, ne yapayım?
Vallahi.
Üçümüz de gıcık kapıyor burada. Biz sana bir el kediye bile üçümüz de.
İs, beni de beni de.
Senin şey etmiyor o.
Üsküdar'dan geliyorum.
Senden korkuyor.
Yok ya.
Eğitimim varmış. Eğitimden geliyorum. Üsküdar Devlet Hastanesi'nden geliyorum şimdi. Ya kral. Ne yaptın abi? Demin geldim uyuyordun sen.
Uyuyordum.
Rahatsız etmeyeyim dedim kralımı.
He?
Rahatsız etmeyeyim kralımı dedim.
Evet, sağ ol.
He? Oğlunla mı yattın?
Yok.
Eyvah eyvah. De, demin arabayı şu ağacın altına çektim ya.
He?
Murat Bey, senin o transit.
Hı.
O da oradaymış. Çocuk kapıyı bir açtı, bir vurdu. Arabanın içindeyim ha. Çıktım ya dedim kardeş görmüyor musun dedim ya. Ne vuruyorsun dedim.
Odunun biri onlar ya.
Abi dedi özür dilerim.
Şerefsiz.
Ya nasıl vurdu kapıyı ya?
Şirket arabası ya, odunun biri onlar ya.
Lan bana çilek götüreceğim dedi, götürmedi. Sen çileği nereden aldın?
Anne çilek şu an pahalı dedi ya. O yüzden ben getirme dedim. Şeyden aldım yüz lira. Metrodan Berkay'a.
seksen lira.
Mopaş'tan alıverdim.
Nerede?
Ampa'da seksen liraymış.
Ya git de Süleyman.
O kız yirmi sekiz lira şampuanlarmış kız.
Lan Süleyman, Rampaya gidelim. Ne olursun.
Gidemem. Yorgunum.
Yorgun değil. O şu argım gitsin, şu argım gitsin.
Ağrı.
Çalışıyor musun?
Yok çalışmıyorum işte, eğitimim varmış kral. Ya bırak sen ne yaptın?
Bitti mi bırak?
Baba.
Bitti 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 bitti.
İyi.
Bugün yok. Yarın sabah yine gideceğim.
Ya şu şey
Baba.
He.
Götür kadını Ampa'ya ya.
Götüremem.
Götür.
seksen liraymış bak çilek. Ben nereye getirdim?
Tam çilek alırsınız bana soda alma.
Muz yüz liraymış.
Git soda.
Ay
Yüzden aşağı mı oluyordunuz ya? seksen liraya almadık mı biz?
Çikita muz. Çikita çikita. Orijin ithal.
İki tane.
Aa, her biri kolum gibi. He, iyi bitmez.
Ay.
Hadi yemek koyayım da yiyin.
Ah benim kral. Hadi yemek koyalım yiyelim.
Ama tavuk yedim diyor.
Saat birde yedim. Saat beş ya. on ikide yedim ben. Yemeyeyim mi?
Niye?
Murat mı yiyecek?
Ya Rabbi, Murat yesin demiyor. Yemek yedim diyor o yemezsin diyor, buyurun.
Ya on ikide yedim. Ekmek yemiyorum zaten. Sen yedin mi abi yemeğini?
Ne o?
Yemeğini yedin mi?
Yemiş yemiş, ben
Ben mi?
Ha.
sana koymuş demiş.
Atıştırdım bir şeyler.
Hı.
Şurasındaki ne kadar kunduz gibi baktı. Kunduz diyor.
Ben giymesem de olur.
Niye?
Yok.
Hı. Hiç sevmez.
Estağfurullah.
Yemek koymuş yemiş bunu bir de ben koyup da götürmedim ya ona.
Ya altı aydır kendim yapıyorum, kendim yiyorum ya.
Ha. <laughs> Ya.
Oha.
Ya bu yalan da sana yakışıyor ya. <laughs> Vallahi yalan da.
Altı ay.
Yemin ediyorum kredi çekeceksin.
Akşamki kız bile ben yemen yemen yemeğe de sonra geldi bana teşekkür ederim. Çok güzel yapmışsın yemeği.
Ela yapıp da yiyeceğiz diyor, yok.
Çok teşekkür.
Ela'nın kendine hayrı yok.
Ne dedi öyle demedi mi o kız?
He?
Ben bu yapıyorsun yapıyorsun yalan mı?
Ne diyor abi?
Dolaptan alıp ısıtmayı kendi yaptı sanıyor.
Ya boş ver bırak.
Hayır fasulye pişirdim ya kuymuş da yemiş o hoşuna giden şey değil onun için.
Bu Ahmet Abanoz kim lan?
Ahmet Abanoz bizim grupta, bu da offroadçu, bu Tuzla'da.
Nerede bu?
L iki yüz var, o şeylerden yapıyor.
Hmm.
Ya.
Ama öne yaptırmış ama buna bu plakayı kapatmış üstten. Bu şeyden de geçmez ki. Muayeneden de geçmez.
Geçiyor lan. Benim
E G S'den de şey yapar bu.
benimki de öyle. Geçiyor.
Büyük. Ama seninki gözüküyor. Baksana bu zor gözüküyor oğlum.
Bir şey
Kapatmış tepelerini.
Hadi şu yemeğe bakalım. Ne yemeği varmış, gel.
Süleyman'ın arkadaşı diyor laf istemiyor.
Boncuk Hanım yine yemeklerin en güzelini yapmış mı bakalım, türlü kıyma var diyor. Nerede kız kıyma bunun için? Kız hani kıyma?
Ya bu şeyle katmadım mı oğlum olanını uyduruyorsun işte. Böyle böyle parçacık kalmasına. Aha bu kadar katabiliyorsun yetiyor işte içine.
Hı.
Bak aha kıymaları görmüyor musun?
Kim biliyor hepsinin kıymalara gittin. Murat'a yedirdin de bana da kalan artıkları yedin ha.
Ayırdım ayırdım burada yedirdim.
Ay yaparsın.
Yiyor musun? Bak çorba da var.
Ne çorbası?
Dün makarna çorbası, dünkü çorba.
Oh. Onu da içerim. Tamam hadi. Seni de götüreceğim.
Cacık da var. Şeyde kıvırcıktan yaptım da.
Tamam. Hadi bakalım.
Benim de içtiğim bir kaşık pirinç çorbası. Çok şeyleri canım iste.
Tamam. Tamam ablacığım.
Köfte yapın yemen dedi. Ben gidesim götürdüm.
Yesin bir şey olmaz.
Yesin ya. Ben nasıl üzüldüm Süleyman ne diyor. Diyor korkuyorsun diyor. Niye dedim. Bir şey olduğunu korkmuyorsun da diyor. Ben siz öldü de ben kalırsam bana kim bakacak diyor. Nasıl üzüldüm. Anam hayatında kızdı.
Hı, tamam. Hadi.
Nasıl üzüldüm.
Üzülecek bir şey yok. Allah'a şükür. Bir sıkıntı olmayacak inşallah.